Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Haziran Çarşamba. Hatırlarsanız dün endeksle ilgili artık yükselen trendimizin kırıldığını söylemiştik ve bununla ilgili şöyle bir hareket yapabilir. İşte ya buradan veya aynı şekilde şuradan onaya gelebilir falan diye söylemiştik. Hatta şu tepeden de düşen çizmiştik. Şu an itibariyle artık gözle görülebilir bir şekilde net bir şekilde düşen trendimiz oluştu. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz. 110.000'in altına inmediği müddetçe, üstüne atmadığı müddetçe artık bir düşen trendimiz var. Bu bizim için tabii ki olumsuz oluyor. Diğer taraftan şöyle bir kısa yükselen trend artık düşüşün, yani bunun kırılımı sonrası, bu da yaklaşık olarak 109 binlere tekabül ediyor. Bunun kırılımı sonrası tekrar düşüş devam eder. Düşüş sertleşebilir. Aşağı yukarı beklentilerimiz dahilindeki planımız da bu. Dolara baktığımızda dolarda da şöyle bir yatay kanal çizmiştik. 6.80 bandı bizim, işte 80-81 bandı bizim için önemli demiştik. Dün de bu seviyelere takılıp şöyle bir yükselen trendi kırdı görüntüsü var. Aslında yani şu anda 3 noktadan geçmediği için net bir şekilde yükselen trendi kırdı diyemeyiz. Diyebilmemiz için bir düşüşe onay görüntüsü olması lazım. Şöyle yaparsak eğer burada bir takoz görüntüsü de ortaya çıkıyor. Bu takoz görüntüsü sonrası, kırılım sonrası, yani 6.80'lerin altında kaldığı müddetçe aşağıya doğru iniş devam eder. Çünkü yataylık devam ediyor. Ama diğer taraftan şu düşen trendin kırılması, yükselen trendinde bir şekilde aşağıya gelse bile bir şekilde tekrar oluşacağının görüntüsünü, sinyallerini veriyor bize. Altında ise, altında da gene hatırlarsanız burası kırıldıktan sonra şöyle bir çizgi yapmıştım hatırlarsanız. Şöyle bir onay hareketi, sonrası yukarıya doğru. Şu anda aşağı yukarı şu çanağı tamamladı. Hafiften şöyle bir fincan kulp görüntüsü çıkartabiliriz. Burada destek noktamız 1707, 1710 seviyesi, direnç noktamız 1735 noktası. Şu anda bir yatay takılıyor. Herhalde gün içerisinde saatlik grafik olduğu için yön konusunda bize ipuçları vermeye devam edecektir. Dünkü söylediklerimiz dahilinde bugünkü beklentilerimiz gerçek oldu. İnşallah yarın da tekrar durumun ne olduğunu kontrol ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.